Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar benim biraz biriktirdiğim kasalar açacağız arkadaşlar. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Neyse arkadaşlar, şimdi başlayalım. Aa, bir dakika, öncelikle videomuzu kontrol edelim. Devam ediyorum. Tamam. Arkadaşlar garanti ben kasa yani kesinlikle karakter çıkacağını biliyorum. Yani bu kadar biriktirdim. Şimdi şimdi savaşçı kutulardan açalım. Ben size bu taktiği bir an önceki videodan söylemiştim. Umarım güzel bir şey çıkar. Hızlı hızlı açıyorum ki belki şans gelir. Umarım bir şey, güzel bir karakter gelir. Efsanevi gelir. Ben ondan pek umudim değil de belki Süper Ender gelir. Yani Süper Ender, Darryl, Rico falan. Şimdi bunları hep hızlı açalım şöyle hiç videomuzu aksatmadan. beş elmas süper abi. Şimdi arkadaşlar bunu da açalım şöyle. Bunda ne çıkacak? Hadi biraz hızlı. Dara. Aa, Darryl çıktı lan. Bakın arkadaşlar, ben demiştim size bir karakter çıkacak demiştim. Süper Ender savaşçısı çıktı. Belki Rico da çıkabilirdi. Rico da iyi süper hero karakter. Neyse biz açmamıza devam edelim. Siz bu taktiği deneyebilirsiniz. Hatta diğer videomuza ulaşıp da bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi açmamıza devam edelim. İki büyük sandığımız da var. Onu da devam edeceğim. Ben sonra bundan sonra biraz daha biriktireceğim. Böyle on dört tane yapıp biraz daha biriktireceğim. Belki yine Leon çıkar belki. Bu niye bu kadar özel sürdü? Heh. Şundan aç şöyle hızlıca açalım. Bakalım ne çıkacak. Ee, ilk jeton iki katlayıcı süper abi. Bu bayağı iyi. Ee, şimdi arkadaşlar büyük kutularda. Abi bundan bayağı bir efsane çıkacak ümidi geliyor içimden. Lütfen abi. Frank veya Leon. Hadi bonustan düzgün bir şey. Hadi ikili geldi ya. Yapma ya. Burada ne var lan? Bir dakika. Bir basayım. Ha, Darryl gelmiş. Darryl sonra bakacağız. Şimdi son büyük sandığımızı hadi açalım. Düzgün bir şey abi lütfen. Düzgün bir şey, düzgün bir şey, düzgün bir şey. Hadi ver bize düzgün. Abi bonus yok ya. İçimde öyle doğmuştu, ne güzel çıkacaktı ya. Bu kadar biriktirmemiştim. Neyse biz yine Darryl çıktı bize. Bakın böyle Darryl. Bayağı bir iyi. Bunda kaçma taktiği bayağı bir güzel arkadaşlar. Yani bu bayağı işe yarayan bir karakter. Neyse arkadaşlar devam için like atmayı unutmayın. Siz de bu taktiği uygulayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bu da Roblox çekilişi devam ediyor. Hoşçakalın. Bay bay.